Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Dead Tower oynuyoruz ama gördüğünüz gibi ben ekipmanı çekmişim bile. Gerisini size bırakıyorum. Çekiyorum şu an. Çekiyorum, çekiyorum. Sizin rezilliklerinizi çekiyorum Sait Bey. Oğlum yazmayın beni. Lan bir yazmayın. Hem. Bu ne? Ekmeğin önüne kö... Tövbe yarabbi tövbe. Köpeğin önüne ekmek atar gibi. Daha arkadaşlar. Bakın. Şu oğlum yerinde dur. Bakın. Şu oğlum yerinde dur. Heh. Bakın. Şu gariban için. Şu beni var ya. Bak. Bakın. Şu gariban için bir like atıp bir daha abone olup. Oğlum <laughs> yerinde dur bir ya. Şu gariban için like atıp abone olmanız şarttır bence. Benim takipçilerim yapar. Gariban abisi gariban. <laughs> Bugün de Bugün de annemle gitmedim. Normalde videonun video gelmemenin sebebi budur. Anneannem geri gidiyorum. Yeni eve taşınmışlardı. Orada falan lan. İşte orada yeni ev taşınmışlardı. Taşınıyorlardı. Ya oğlum ya. Neyse. Ne yapak oğlum? Bir kere de kabus olmasın. Hem bu kolay değil ki oğlum normal. Bakın arkadaşlar bir de size bir, bir, e, bir tane öneri vereyim. Herhalde bu ünit falan çağırıyordu. Hem de vuruyor. Şöyle bir test edeyim. Zor oldum ben. Çağırmıyor. Belki maxlayınca Gladiator sandı herhalde. <laughs> Evet, ben bunu maxlayıp geleyim. Evet, maxladım ama gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Yani Zortingi. Ama ben öyle biliyordum yani. Belki öyledir. Ve bunu görenler, bunu gören yapımcılar bunu silmiştir. Olabilir öyle bir şey. Bir tane bir tane Mete'ye çıktı. <laughs> Neyse gelin. Şimdi iki tane bundan koyuyorum. Yetmez büyük ihtimalle. Çünkü boss falan geliyor. Oo! Emmi burası bizim. Oy oy, Mete'ye bak ne kadar yaptı. O kadar kastı ki ışınlanmayı bulmuş. Şuraya bak. Of of, kaslara bak. Şimdi ben bunu siliyorum. Kendi benim benim kendi efsanemi koyacağım bak şimdi. İzleyin. Baksa şuna. Bam, bir vampir. Ne ara lan? Harbi kolaymış. Kaç dakikada bitirmişiz? üç dakikada. Hmm, güzel. Neyse kabus seçip gerek. Evet arkadaşlar, kabus seçip geldim. Evet, gördüğünüz gibi candan <laughs> anlayabilirsiniz. Ve düşman gelişinden. Kaldır Karabaş. Karabaş. Neyse güzel oldu, güzel güzel. O iki yiyeceğimizde zombi mi oynayacağız? Oğlum iki x yap la, bir şey olmaz. Bizim Karabaş tutar zaten. Bak. Güm. Tutmadı. <clears throat> Evet, seni bir bir level art bir level arttıralım arttıralım abicim, tamam mı? Sen deli bir şey oluyorsun. Deli fişek. Hadi Karabaş versus Beyazbaş. Hadi ove. Hadi ove. Oe der gibi oluyor. Neyse bir dakika arkadaşlar. Biz bir yirmiye gelelim, sonra açarım. Evet, on üçüncü wave'e kadar geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve ben kaç gözümün önünü atmaya çalışıyorum.
Bakın Sayda, Sayda sorarlar ki Grow a Garden oynamak mı yoksa yüz milyon dolar mı? Sait Grow a Garden seçer. Niye? Çünkü Grow a Garden hayran. Hayran demek de seviyor. Yani hayran değil de oynamayı seviyor. Ben şöyle. E ben de iki x çiziyorum yani. Al iki x. <laughs> Ama bizim çağırdı. Bruh. Çektim. İnsan biraz dayanır beyler. Bir tane böyle koyar. Evet. Gördüğünüz gibi net. <laughs> Şaka şaka. Bu şakayı yapmayacağım bir de. Mete bak. Oğlum ölmeyin. Küçücük şey mi ölüyorsunuz? Bakın beyler. Bu Mete. Bu da hayat. Hayat tek bir tek gelir de hayat yani. Ama gerçekten hayat çok zor arkadaşlar. Mesela ben sevdiklerime çok değer verdim ama aramdan ayrıldılar. Mesela babaannem, dedelerim falan. Sevdiklerim. Siz sevdiklerinize değer verin. Onlardan zaman geçirin. Her şeyi yapın. Ama ayrı kalmayın arkadaşlar. Onu demek istiyorum. Biz şöyle iki x alalım. Şimdi ölürüz ölürüz. Ya da bunlar donar. Oyundan atılır. Şöyle. Biz bir yirmi ikinci wave'e gelelim yani dalgaya. Evet, yirmi ikinci wave'deyiz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane vampir bebe. Bu arada diğer vampir bebeği çıkarttım bayağı. Bayağı bayağı bayağı. Ben kaç kere dedim bu videoda bayağı diye. Neyse. Ay. Şöyle çok kötü ağrıyor bugün ya. Nedense. Ben başlamıştım. Şimdi, şimdi bir tane vampir şuraya sıkıştırdık.
Vursana birader. Hı. Bak oyun donmaya başladı. Şimdi bak. Üç şuraları dolu olarak göreceksiniz. Türk abileri. Full bir dolu, full bir dolu. Var ya. Tamam. Orada hazırlayalım. Orduyu göreceksiniz şimdi. Bakın şimdi. Beş tane. Abi ya. Şu yer kısıtlaması gelmeseydi var ya. Prime dönemi olacaktı vampirleri. Türk abileri buraya koyuyoruz. Sonra bunları Muhittin abiye çeviriyoruz. Ne oluyor? Neyse. Şurada şey oluyor da. Verirler. Lan oğlum koku makinesinin ışığı gitmiş. Işığı ışığı ışığı korktum lan. Dedim lan patlayacak mı amına? Yani patlama oranı yüksek. Yüksek mi? Yüksek. Pa. Gel alalım. Oğlum durun lan. Sizlere Temu'dan aldığım Tesla yani. Şunun tipi Temu'dan alınmış Tesla. Evet, orduyu kuruyoruz arkadaşlar. Bir nüfus artışı oluştu. Oğlum şuna bak. Uy siz büyüyeceğinizde vampir mi olacaksınız? Vurun bakayım. Yavaş lan öküzler. Bunlar da öküz gibi patlar patlar gidiyor. Hmm, ne koyabiliriz? Hiçbir şey. Farklı yerden koyabiliriz mesela. Bak. Oğlum. Hani kim şöyle şöyle gibi.
Bir dakika. Bir dakika. Artık ne kadar fazla vurabilirsek tüm işleri koyalım çünkü. Ee, boss nerede? He, korktum lan. Boss, boss uçtu mu sandım? Uçtu sandım boss. E, boss sağ uçtu gitti. iki x'i unutmuşum lan ben. Oğlum kapatmasaydım var ya. Bir dakika, boss'u kesip geleceğim. Evet arkadaşlar, boss'u görüyorsunuz. Salyangoz ailemiz şey. Ödüyoruz. Hemen şu vampirleri sileceğim de. Oğlum oyunum çökecek. Sakin. Sakin. Easy boy. Baba çatır çatır. Kese kese gidiyor mübarek. Dansan acelesi var. Kurban pay e, kurban payında Kurban bayramında biz o kadar kurban bile kesmiyoruz. Manyak mısın? Niye kolaydı. Escerez minus patates parantez patates on dört dakikada öldürmüşüz. Evet, şu an ikinci baştayız. İkinci başta veya üçüncü başta veya beşinci başta bırakırız. Şu an süre sıkıntılı. Part iki yapmayacağım. Tek bu videoya sığdıracağım. Evet, sona doğru yaklaşıyoruz. Bir seri iki yapalım. Bırakalım. Geldi gene, bir dakika. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da buraya geldik. Ee, böyle videoların gelmesi için şeyler ee, like atıp abone olabilirsiniz. Önceki videoyu izleyip oradan bakabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Bay bay.